Selamlar arkadaşlar, Irelia aldım size arkadaşlar. İrelia bu sezon çok iyi. Çünkü yenilmezi aşması kolay. Stackleriyle, ototaklarıyla çok rahat açılıyor. Artı itemler İrelia için şu an çok iyi. Yani şöyle düşünün. Mahvolmuş Kraken. Mesela Kraken çok iyi hız veriyor. Yani bayağı mobilite sağlıyor. De şu item de güzel can veriyor. Yani bayağı tanklaştırıyor bizi. Şu mahvolmuş ve Kraken anca zaten şampiyon herkesi kesiyor. Yani Kraken zaten biliyorsunuz koşma da veriyor. Yani adamlar kaçamıyor sizden. Bayağı mobilite sağlıyor. Q'lar da çok fazla vuruyor. Falan filan yani. Az önce Corki oynadım. Adam aynısını bak video karşıya gelen değil mi lan bu? Bir yerden görmüş bak. Nereden görmüş acaba lan? Ignite'de oynuyor bir de. Çakala bak. Nereden gördün lan sen onu? Bir yerden gördü galiba Çakal Carlos. Hızlı davranamadık galiba. Ben yere şöyle dalacaksınız abi dümdüz. Söyleyeyim yani. Dalmazsanız olmaz. Şöyle dalacaksınız dümdüz ya. Benim sekte nereye gitti az önce?
Büyünün ülkesi.
Benim sekte gitmiş arkadaşlar.
Ölmeye değer.
Güzel crit attı ama seklerim gitti benim. 4 sekteyim miydim lan ben az önce? Adam uçtu. Aynen kral. O Ghost'a basınca bir anda crit geldi çara. Bir anda güçlendin kral.
Selamda.
Korku bizim adamı kesti mi acaba?
İstemedim. Savaştım.
Lan oğlum video çekiyorduk, ne ara gördün sen bunu ya? Neyse siz benden izlediniz abi. Siz benden izlediniz, boş ver. Şu wave'i itmem lazım da level alamadık. Oğlum büyük milyon. Lan beni.
Kılıcın ustasına kabza gerekmez.
Kandırdım ya. Adamı girip geri Q atıyor. Wave ittik, gidiyoruz aga.
İniş izni.
Görüşürüz kardeş. Kraken'in paranız varsa 900 gold, lifesteal 20 gold varsa kazma. Adam dürtüyorsa bu bence kazma daha iyi şu anda benim için. TP atalım mı? Atalım bence. Lane'deki üstünüzü vermeyelim. Ben kazmayı daha çok seviyorum. 25 AD abi. O tutakta kesiyoruz adamı ama bu crit atınca çok güçlü ya. Beni korkutuyor abi Tryndamere. Hiç belli olmuyor hatta hasar çünkü. Bir koyuyor ölüyorsunuz. Adam 3 olmuş. Oğlum ne oldu lan? Bok gibi oynadık lan burayı. Milyon öldü son anda.
Oh, bugününü yarın ölecekmiş.
Abi işine bak hadi ya. Yenemezsek deyince AD'ye bakın. 129 AD mi oldu? Krala bak ya, çok gaza geliyorsun ha. Kralsın diye vurmuyoruz. Çok gaza gelme. Ne oldu? Bana mı geliyor? Geliriz kral, onu da keseriz. Merhaba Rengar'cığım.
Çakıl taşı savaş gemisine bak.
Gelsene buraya.
Peki ya bin çakıl taşı?
Keseriz ya onu. Yok adam ne kaçtı ya. Dönüyor bir de. Yüzsüze bak, dönüyor bir de.
Sakin kardeş. Ne oldu bu Corki bizim şeyimizi yapmış becerememiş. Ignite'de oynuyor bir de ezik bu ya. Ezik ezik. Ignite'de oynanmaz oğlum. Mid'de arkadaşlar Ignite'de oynamayın. Ben size söyleyeyim. Benden size büyük tarihsiz. Niye mid'de Ignite'de oynamayın? Çok basit. Teleport mid'de önemli çünkü wave çok kısa. Hemen geliyor, ölüyor minyonlar. Çok kaybedersiniz. Çok kaybedince geri düşersiniz ve mid'de snowball oldu mu karşı jungle'da üstünüze bindi mi oyun düşersiniz. Bir de mid'iniz eğer geri düşerse, karşı öne geçerse jungle'da bütün objektifleri alır. Öyle yemin paramparça geçer, sonra öne dönemezsiniz. Yani şurada bir kıçı kırık 30 gerçek hasar vuracağım diye bütün oyunu kaybedersiniz. Öyle diyeyim ben size. O yüzden mid'de Ignite oynamaya çalışın. Z'de bile teleport oluyor herkes. Çok güçlü. Niye 300 saniye? 305 saniye. <laughs> Nerflemişler mi bu ne oğlum? Ne 300 saniye, bu yüzden 300 saniye. Bir de şu varken, Cosmic varken daha uzun süre demek ki. Lan ne yaptık, unuttuk vurmayı, neyse.
Hem
Ya bu dersi unutmayın arkadaşlar. Bu derse kimse vermez size, söyleyeyim yani. Bu şekil ha. Güzel sekiyor lan çar değil mi? Güzel sekiyor. Şuraya bir cimat açayım. Tryndamere Ghost'un geldim. Tryndamere. Yenilmez. Çok istekleniyor ya. Kral sen farma vurma bence. Yasakladım ben sana farm. Sana farm yasak. Sen gez. Ben niye şey yapamıyorum? Ha şey yokmuş. Krala bak ya. Şekil yapıyor bir de ha. Mana harcamak istemiyorum ya.
akan bu tuhaf gücün ne olduğunu
Bekleyeceksin kanka lane'in gelmesini yani. Osurtan bu kardeşim. Yapacak bir şey yok yani. Jungle'ın gelirse onu da keseriz. Hasar yemiyor çocuk ama bir yerden sonra vuruyoruz tabii. Jungle'a yazıyor şu an geldi diye. Jungle. Niye gelmiyor jungle? Jungle niye gelmiyor jungle?
her duruşun adını sadece rüzgar bilir.
Bir alalım ya.
En azından Oma böyle derdi.
Dive'leyebilir miyiz sizce? Yer mi? Biraz vurmam lazım dive için ya. Biraz da yavaş itersek dive'leyebiliriz belki. Biraz dürtelim. Adamı dürttük ama yemedi ya.
Dik konuma dedim.
Abi vursa mıydık? Vursaydım keşke, bir tane daha adam öldürseydim. Ben ne malıyım? Ben nerenin malıyım kral ya? Benden malı mezarda arkadaşlar. Aha burada bak. Adamı kesip ölsem oyunu bitiyor herifin. Çıkarım dedim. Sonra tekrar döner geliriz ölmeyiz dedim. İşte E'yi bekleyecektik. Acele ettik abi. E'yi atıp girecektik burada. Şimdi adam bütün lead'i aldık, geri verdik adamı. Allah cezamızı vermesin. Acele işe şeytan karşı kardeşim. E'yi beklesek iyiydi. Çok acele ettim. Neyse yapılır bu hatalar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şunu biterek de rahatlarız ya. Öyle de şu item bitene kadar ciddi anlamda hasarda biraz şeylik yaşıyor. Yani bunu alınca bayağı bir güçleneceğiz. Bir de Kraken alınca zaten çok rahat otolaklar çıkar.
Ben frizleyeceğim burada. Hadi kardeş sen altı oldun da yani. Sen rahat dur. 8-8 oynarız. Çok acele ettik ya. Niye acele ettiysen. Yaşlanınca sabır kalmıyor galiba oyunda. Oğlum ben ama 20 yaşındayken ne oynardım ya. 1 milyon hesabını yapardım.
Eskinin
Adam 1 milyon eksik alsın diye dürterdim böyle 1 milyon alırken falan. 1 milyon hesabı şimdi adam alsın aman boş ver diyorsun yani. 30 olacağız Ağustos'ta bir de yani. 3 ay kaldı değil mi? 4 ay mı kaldı? 30 olacağım lan 30 düşünsenize. Ama iyi mekanikler yerinde. Yani oynuyoruz yine. Oyunda çok yaş bir tık önemli ama o kadar fazla.
eskiden
Yani refleks düşüyor, sabır düşüyor falan filan. Çok fazla değil bence yani. Büyük keselim ya. Bu büyük çünkü onu kesip öne yürüyecek. Vuracak bizi ya. Kral sen vardı kestin ne oldu anlatsana bir ya. Ben simge atamıyorum. Şu simgeleri atayım da adam biraz tilt olsun abi. Adam hala korkuyor bizden. Niye?
bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz.
Kral gel kapışak ya. Gelmiyor adam. Kral sen çok gerginsin ha, ben sana söyleyeyim. Adam farm kaç? 32. Neyse. Var, Vision attım zannediyor. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Şş. Gel. Gel gel gel. Gel lan.
Dansımda 42 duruş. Onlar yalnızca birini görecek.
Kral ne oldu şimdi? Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Şimdi lane'i iteceğiz abi. Dive'layacağız. Base'e gitmek zorunda şu an. Güzel güzel. Bir anda lane'i kazandık arkadaşlar. Güzel. Hadi bakalım. Tryndamere. Bütün wave kaybetti. Aslında dive'layabilsek iyiydi de minyon yoktu.
Görmesini isterim.
Freezeledik çünkü. Ultisi yok aslında. Buraya oynayabilir miyim ya? Oynamaz mı burası? Direkt ulti basıp girsem. Ne diyorsunuz? Şu minyonları vursak biraz şöyle. Gittim oraya. Gitmeseydi ya.
Dingin zihin, çevik beden.
Gel buraya gel.
Saflarını dağıt.
O işi aşağı kral. Güzel. Oğlum ne slow attı.
Ayak
Şey değil mi? Çok iyi oldu ha. Allah cezanı. Korktum lan. Dash da attı. Ruh hastası. Korktum oğlum. Sen az önce ejder almamış mıydın ya? Dengo ejderden topa mı koştun? Adam ejderden topa koşmuş. Kral sakin ol ya. Bak ben hadi yakalarım. Affım olmaz söyleyeyim. Bota gerek var mı ya? Bota, armor botu alsak aslında Trymare'in oyunu bitiyor otomatikman. Hiç vuramıyor. Teleport açacağım ben.
bitmedi. Daha savaşmaya başlamadım bile.
Full yapmak zorundayız. Süre bitti olmadı. Okey. Vision Ward alabiliyoruz mu? Okey. Nice abi. Last atalım. Tryndamere safe çünkü. Çok safe çocuk ya. Aşırı safe. Buraya vardı o attı. İkisini yan yana keserim.
Düşmanı her zaman dünyanın en son bırakan olarak anılacağım.
Şunu alacağız. O vardı en son alırız ya itince. Acelesi yok. Şimdi mare. Şimdi marem.
Benim arem. Ah bu ucunda kaldı ya. Az yaklaş da vurayım ya.
Bak, büyümüzü alma.
Kral gel de vurayım biraz ya. Sen çok safe oynuyorsun, böyle olmaz ha.
Çekler.
Adam vursak biraz. Adam vursak kesebiliriz ya. Ah neyse.
Kaybettiklerini unutma.
Safe ya herif.
Kaybetmediklerin için savaş.
Ultisi gelmiş. Yapma ya. Aha gitti ultisi.
Ahengili.
Rengar yine geldi topa ya. Rengo sal beni. Rengo sal oğlum, bak sinirlendirme beni, çok fena yaparım. AD saldırı gücü. Sen bunu alacağız. Kes oğlum şunu Master'ı. Sen de onu kes. Flash yok. Flash yok. Master'ı bir vuruyor adama. Tamam elleme farmı. Farma niye vuruyorsun? Neyse. İt bari farm bunu o kadar. Kesemem kanka. Adam senden iyi oynadı. Çık çık. Öleceksin.
Ritmimi tekrar yakalamalıyım.
Anla ki oğlum. Neyse flash yok. Ghost yok bunun. Okey. Sıkıntı sıkıntı. Rengo topu camplemek istiyor. Canı sağ olsun. Corki de bizim midi kesiyor. Ne kesiyor hem de. Brand ultin yok mu lan? Var ultisi. Ulti de varmış herif. Bir şey diyeyim mi? Brand bir burst koysa adam ölüyor ha.
Hepimizi öldüremediler.
Trine Marecim geliyorum bebeğim. Ultin de yok zaten. Hızlı itersen. Aa Hydra'da almışsın. En sevdiğim. Şöyle bir tane E atayım görmeden adama. Ah be.
Harekete geçen dünyayı yerinden oynatır.
Bizim oynayış real mi abi ya? Ha? Bizim oynayış real mi abi? Bir oradayız buradayız kardeş. Rengo şimdi gel kanka, canım var. Erkeklik yapıyorsan gel. Görelim bakalım. Vuralım kardeşim. Bizim bot lane'i TF ADC almış ağlıyor kral. Senin pikten lose ya orası. Ağlama boşuna. Kuleyi aldık lan resmen. Neyse alalım bari hadi. Alalım, yapacak bir şey yok. Çok da topta durmaya gerek var mı? Yani primary salarsak farm yapar. Ama adamın böyle golem molem bir şey var mı? Yok. Adam her şeyi almış ya. Neyse base'leyelim. 1200 manam yok. 11 olacağım da mana yok. Wave geliyor ama adam içecek zaten. Bunu alalım bence. Botu satalım. Armor botun armorunu alalım. Bizim bot lane fena yatalak lan. Masri. Masri. Çok kötü oynuyor Masri. Rengar da geldi. Aha. Lux'ı tuttu ha. Helal olsun Lux'a. Bot fena olur. Ben gitsem ikisini yan yana kesebilir miyim? Onu düşünüyorum. Zor gibi. 4-1 olur herif. Ay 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 ay.
Etkili dans et.
Rengo sanki bir tek oyun okuyor gibi. Hemen counter gank falan. Çocuk fena. TF kuleye gidiyor. Okey. TF ADC bir tık dik ya bence dostlar. Aha gel oğlum buraya.
Kimseye zarar verme. Ama yuvana el uzatırlarsa başla.
Çok iyi değil miyiz ya? Adam Ghost'u bile kaçamıyor arkadaşlar. Ama mahvolmuş işte. Nice o. Try beni hatırladın mı? Ben hatırladım acaba.
İhtiyaç duyuyorum.
Rengar Red'ini de bekleyip keseceğim şu gelen meyve alıp. Gıcık oldum çocuğa. 84 tane atmaya bedel. Rengar'a var ya dümdüz keserim.
Başlayalım mı?
Ormanda falan yok mu herif ya? Rengar neredesin? Rengar. Aha burada herif.
Köklerini kazı. Ummadıkları yerden saldıracaksın.
Ne oldu? Oğlum kule niye vuruyor hala bana orada? Aa, bir tane daha vursam ölüyor herif. Brand ne yapıyorsun lan? Ruh hastası. Bir tane daha vursam ölüyordu. Saldırdım yetmedi ya. Şu bitmiş olsa. Bitmiş olsa neler yapacağım? Aa bayağı fed olmuşuz lan. Oh güzel güzel. TP'm de var. Mid'de oynayabilirim aslında. Brand topa git istersen. Mid'i açayım. Mid'i açarız. TP'm var. Sonra botu da açarım ya. Herkesi açarım şu anda. Çok fedim. İnanılmaz güçlüyüz. Rengar'a tilt olduk girdik. Korku bir iddia atamadık ya. Üf. Hadi oğlum. Şuraya aslında var teleport. Doğmuş olsam şöyle TP koyar. Bunları da keserdim.
Ruh beni geri getirdi. Yüzümü kara çıkarmayacağım.
Geliyorum. Abi öl ya. Sen ne gıcıksın ya. Sen de öl bakalım. Bu arada skill beklettim. Almak için. Kral sen nesin ya böyle ha? Şş. Kaç koşuyorsun, gel lan buraya. Ne abi?
Gözler ilk savunma hattıdır.
Ananı avradın. Tilt oldum Rengar.
Vatanımızı zapt edebileceklerini sandılar.
Rengar red'ine geleceğim kanka yani. O işi geçeceksin. Rengar red'indeyiz. Rengar red yok, yasak. Aha. Hadi evine git ya.
Rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
Hadi evine kral. Yiyorsa gel. Hadi evine. Hadi evine oğlum.
İyon yaşarım.
Bir iki esneme hareketi yapsam iyi olur.
Aynen kral. Bence de. Bence de bence de. Ondan 1 kilo. 2 olur, 3 olur. Kilo kilo. <laughs> Geliyorum. Rengom. Bebeğim atlayacağım mı üstüme? Gel atla yiyorsa.
Barışın bedeli bazen kanla ödenir.
Atla yavrum ya. Gel atla yavrum. Hiçbir şey olmaz. Gel atla gel. Acımam acımam. Top champion'um sen erkek. Aynen aynen. Ha, campledin mi? Geldi mi kral camp topa? Ha? Sor bakalım geldiyse ona göre oynayalım ya. Ne oldu? Campliyordun kardeş top lane'i. 800 tane gank atıyordun. Ha? Bir gitti gibi sanki aklın. Paraya bak, 3000 gold var. Ne biçim para var lan? Normalde bir sent almak lazım ama almayacağım. Böyle şey yapsak yeter ya. Koydum base'i. Tek açacak TF'ye. Allah flash atmasa gidiyordu çocuk. Lan midi iyi oynuyor. Bu item güzel olabilir ya. Hem armor hem şey veriyor. Güzel olabilir ama bence dümdüz şeye çıkalım biz. Şu itemi çıkalım. Çünkü adamlar bize bilendi arkadaşlar. Herifler bize yapışacak, ben size söyleyeyim. Bayağı tutar bizi bu. Hem CD'de veren bir şey veriyor. Bot kuleyi korumaya gidelim. Primary çünkü heyecanlı şu anda. Kuleye vurabiliyor.
Yakalandı.
Kral red buff alayım ya. Mid'e gideceğiz mecbur. Bana mı geliyor lan o? Aa kesecek lan Master'ı. Kucağım 300 gold geldi arkadaşlar. Geliyorum.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına
Oyna oyna oyna. Reyat. Bülent. Reyat. Geldim oğlum hadi. Milyon falan yok mu oğlum hadi. Kral ne haber? Öl lan. Şey nerede? Milyo'ya neyse Milyo'ya gidiyoruz. Oğlum parmağın ne Q atıyorsun sen? Alo. VP good fit. Sen o build'i yanlış yapıyorsun. Corki. Rengar hayırdır oğlum sen ya. Geliyorum. Kovala oğlum. Kovala oğlum Rengar'ı. Gel aslan parçası buraya. Aman kovalasa iyiydi ya. Nereye gitti acaba herif? Ya benim konuşma diyor. Ben challenger'ım kanka ya. Senin build'in yanlış.
Babam, annem,
Parmak edama bakınca anlaman lazım da. Ezik seni.
küçük ruh.
Hit olmuş.
Hepsi aynı.
Aa, abicim sen de ol. Ezik misin? Dellendi bak. Smurf hesaba girmiş, yatalak oluyor, dellendi. Dellendi bak. Çok fena dellendi.
Tabii ki dövüşmeyi biliyorum.
Allah Allah. Botun bin. Ormancın iyi.
Ki. Süzülüp gitme vakti.
Adam arı bustu çıktı arkadaş. Adam arı bustu çıktı. Ağlama böyle. Dur aşağı.
Ne demişler, ummadık bıçak karın yarar.
Ne oldu ya krallar? Siz üzüldüğünüz gibi ha? Siz üzüldüğünüz gibi ya.
Beni öldürseler bile ilk diyar onlara karşı koyacak.
Anladım hocam. Ve gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Adamların bahsetinde oynuyorum. Kafayı yerler. Gel. <laughs> Elon'da dans ediyorum oğlum, ağla. Aa, adamların base'inde samba yapıyorum. Samba.
Altına girmedikçe
Samba. Elon'da dans evlat. Ağlamaya devam et. Ay ay. Delleniyor şu an, delleniyor. Şunu alsak mı ya? Bence Vicente alalım abi. Güzel vurduruyor. Aa, o Elon'da da dans ediyorum. Tek elle oynuyor. TR bir.
Onun
Dellendi var ya şu an böyle kafayı yiyor ya.
rüyamı görmesini
Ya kardeşim ben oyun olur ya kardeşim. Bak bak bir de şey almış, Hexsinger kasıyor. Bu çocuk elmas bir değil bronz falan ya bu arada, yalan söylüyor. Brand vardı, Hexsinger kasıyor ama gerek yok. Çünkü en önde ben giriyorum zaten. Ben kesiyorum çocuğu. Ağla. Ağla oğlum ağla. Benim netifleyim dersen adam öyle yatırlar aşağı ona göre ha. Geliyorum ya. Gelsen numara. Geldim ya. Kral merhaba. Merhaba ben geldim. <laughs> Ay, ay. Delleniyor bak. Ne oldu ya? Mentalim patladı Corki kardeş. Nerede Corki? Base'de mi? Base'de bekliyor. Adam base'de bekliyor.
vazgeçme. Bilmediğin bir şey.
Gel buraya gel hadi gel. Yazarken keseyim. Ah! Vurma şuna. Keseriz base'de. At Reat Reat Brent Reat Reat Brent. Reat Brent Reat. Reat lan. Reat oğlum.
Neyse ez oldu. Ez oldu abi. Ez oldu. İrelia'mız kalın geldi. Bu arada fark ettiniz mi? Hasar çok fazla vuruyor ve çok hızlı scale oluyor. Bu çok güçlü arkadaşlar. Mobilite çok fazla. Kaçamıyorlar bir. İkincisi yok ediyorsunuz adamları. Hiçbir şey almıyor adamlar. Bak 6K. Ha, bir ban yemiş. 6K, 9K, 7K, 7K. Bak takım hasar biz 46.000 vurmuşuz. Görüyor musunuz? Toplamı 15. Bak 15, 22, 29. Takımın neredeyse toplamın 2 katı vurmuşuz. O kadar güçlü İrelia bu sezon. Oynayın abi.